Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle KFC lezzetinde fırında çıtır tavuk kanat tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis fırında çıtır tavuk tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak tavukların özel sosuyla başlıyoruz. Bunun için 1 yemek kaşığı karışık salçanın üzerinden 1 yemek kaşığı sızma zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Şimdi sıra geldi baharatlarını eklemeye. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kadar köri ve 1 çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Sarımsak tozunun yerine bir diş ezilmiş sarımsak da katabilirsiniz bu sosun içerisine. Sos malzemelerin hepsini şimdi iyice karıştırarak sosu hazırlıyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırdım ve sos artık hazır. Şimdi hazırladığımız özel tavuk sosunun içerisine 1 kilo tavuk kanat ekliyorum. Tavuk kanatları sos ile iyice karıştırıyorum. Hepsini sosla iyice buluşmasını istiyorum. Her yerlerine sos gelsin diye. İyice karıştırdıktan sonra tavuk kanatı dolaba dinlenmeye kaldıracağım. Ben bu fırında çıtır tavuk kanatlarını bir gece öncesinden sosladım ve bir gece buzdolabında dinlendirdim. Tavuklar sos ile ne kadar uzun süre dinlenirse lezzetini o kadar iyi içine çekecektir. O yüzden siz de geceden hazırlayın. Ertesi güne rahatlıkla pişirin. Ertesi gün pişirmeden önce şimdi mısır gevreğini böyle robottan geçirdim, biraz ufalttım ve tavuk kanatlarını mısır gevreğinin içerisine koydum. Her yerini güzelce paneliyorum. Ardından yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Bu aşamada mısır gevreği kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz cips olabilir, onları kullanabilirsiniz. Ya da bayat ekmek içiyle karıştırıp onları da kullanabilirsiniz. Amacımız dışının çıtır çıtır bir hale gelmesini sağlamak. Şimdi tavuk kanatlarının hepsini böyle tek tek mısır gevreği ile paneleyip fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlarsanız yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz.
Eğer siz de benim gibi kızartmadan KFC tadında çıtır tavuk yemek istiyorsanız fırında KFC çıtır tavuk hazırlamak işte bu kadar kolay. Hazırlaması en kolay fırında çıtır tavuk tarifi diyebilirim bunun için. Eğer fırında tavuk kanat tarifi seviyorsanız mutlaka bu fırında çıtır tavuk kanat tarifini de denemelisiniz diyorum. Şimdi hazırladığımız bu çıtır tavuk kanatları önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 50 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Ve ardından fırında çıtır tavuk kanat tarifi servis etmek için hazır oluyor. Şöyle hemen size yakından da göstermek istiyorum tavuk kanatlarının altını, üstünü nasıl olduğunu. Kızartılmış halinden çok daha çıtır çıtır tavuk kanat yemek istiyorsanız eğer bu fırında çıtır tavuk kanat tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hazırladığımız fırında çıtır tavuk tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.